Merhaba arkadaşlar. Açık öğretim lisesinde ek sınav olacak mı? Ek sınav ne zaman olacak ve nasıl olacak? Online mı olacak? Hemen aktaracağız. Aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar, açık öğretim lisesinde ek sınav bekleniyor. Bakanlık onayında ve muhtemelen de ek sınav olacak arkadaşlar. O nedenle şunu belirtelim ki sizlere ek sınav olacaktır. Merak etmeyiniz, bu konuda kafanız rahat olsun. Ek sınav olacaktır ama ek sınav, şunu da belirtelim ki sizlere, muhtemelen Eylül başı veya Ağustos'un sonuna doğru olacaktır. Zaten şu anda yani yarın bile açıklansa ek sınav duyurusu, resmi açıklama bir 5 günlük kayıt olacak. Yani 5 gün kayıt işlemleri olacak. Sizler kayıt olduktan sonra zaten önümüzdeki hafta muhtemelen yavaş yavaş sınavlara başlayacaksınız. Çünkü dediğimiz gibi 5 günlük bir kayıt süresi var. O nedenle Ağustos'un sonuna doğru veya Eylül'ün başına doğru sınavlarınız olacaktır. Her sene oluyor ek sınav. Geçen sene 16 Ağustos'ta oldu. Bu sene de olacaktır. Biz inanıyoruz olacağına. Bakanlık bunu onaylayacaktır. Öğrencileri mağdur etmeyecektir ve bununla beraber ek sınav olacaktır ki olursa online mı? Muhtemelen online olacak. Çünkü daha 2-3 hafta önce Temmuz sınavı zaten bitti. O da online'dı. O nedenle şimdi kalkıp da 2-3 hafta sonra biz bu sınavı e-sınav yapıyoruz diye bir açıklamanın geleceğini sanmıyoruz. O nedenle muhtemelen online olur. E-sınavın olacağını da düşünüyoruz, tahmin ediyoruz. Muhtemelen e-sınavda olacaktır zaten öğrencileri mağdur etmemek için. Sizlere diyeceğimiz bu kadar çünkü bu sene de biraz zorluydu biliyorsunuz ki virüs sürecinden dolayı. Muhtemelen öğrencilere bir hak tanınacaktır diye tahmin ediyoruz. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.